Hoş geldiniz arkadaşlar, ben Tabi Kurban. Yepyeni bir Enler videosu ile karşınızdayım. Bugün artık o çok beklediğiniz Türkiye'nin en güzel on YouTuber videosu geliyor. Listeye geçmeden önce şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu listede bildiğiniz üzere on kişi olacak. Fakat ankette kırk beş kişiyi oylamıştınız. Diğer kalan otuz kişinin kaç oy aldığını alttaki linkten Instagram hesabıma girip bakabilirsiniz. Instagram hesabımda üç gün sonra kırk beş kişinin de oylama listelerini direkt Google'ın bana verdiği analitik resimlerini paylaşacağım. Oradan gidip de bu listede bulunmayan diğer YouTuber'ların kaç oy aldığını ve kaçıncı sırada olduğunu görebilirsiniz. Bu oylamaya toplamda oturum açarak üç bin on altı kişi katıldı. Yani üç bin on altı kişi oturum açarak ankete katıldı ve oyunu kullandı. Bildiğiniz üzere bir kişi birden fazla oy kullanabiliyordu. kırk beş isim olduğu için bu yüzden on binden fazla oy kullanıldı. Evet, şimdi listemize geçelim. Listemize gerçekten acayip çakışmalı isimler var. Sadece iki üç oyla birbirinin önüne geçen isimler var. Sizlerden gelen oylarla Türkiye'nin en güzel onuncu YouTuber'ı seçilen isim Moda Benim Hayatım Buket Sena Özdemir. Buket Sena dört yüz altmış iki oy ve oylamaya katılanların yüzde on beş virgül üç oyunu alarak Türkiye'nin en güzel onuncu YouTuber'ı seçildi. Şimdi isterseniz Buket'in kanalını bir ziyaret edelim. Bu şekilde hem abone sayısını ve bugüne kadar kaç video attığını öğrenebiliriz. Moda Benim Hayatım YouTube kanalının şu anda üç yüz altmış dört bin dört yüz elli üç abonesi bulunuyor ve bugüne kadar yüz yirmi video yüklemiş. Ve Moda Benim Hayatım YouTube kanalının sahibi yani Buket Sena'nın Instagram'da ise yüz seksen dokuz bin takipçisi bulunuyor. Evet, şimdi listemizin dokuzuncu sırasına geçelim. Sizlerden gelen oyla Türkiye'nin en güzel dokuzuncu sekiz lan. Listemizin dokuzuncu sırasında ise dört yüz doksan beş oy ve sizlerden gelen oyun yüzde on altı nokta dördünü alarak Türkiye'nin en güzel dokuzuncu YouTube kanalı Melisa Beleli oldu. Melisa Beleli'nin şu anda iki yüz elli sekiz bin iki yüz otuz üç abonesi bulunuyor ve bugüne kadar toplamda iki yüz on üç video yüklemiş. Melisa Beleli'nin Instagram'da ise yüz kırk dokuz bin takipçisi bulunuyor. Listemizin sekizinci sırasında Türkiye'nin en güzel sekizinci YouTube kanalı beş yüz iki oy ve sizlerden gelen toplam oyun yüzde on altı nokta yedisini alarak Duru Önver oldu. Duru Önver'in şu anda YouTube'da iki yüz altmış sekiz bin iki yüz beş abonesi bulunuyor ve aynı zamanda bugüne kadar toplamda yüz yirmi dört video yüklemiş. Duru Önver'in Instagram'da ise yüz on yedi bin takipçisi bulunuyor. Listemizin yedinci sırasında ise beş yüz kırk yedi oy ve sizlerden gelen oyun toplamda yüzde on sekiz nokta birini alarak Cansu Akın Türkiye'nin en güzel yedinci YouTuber'ı seçildi. Cansu Akın'ın şu anda YouTube'da üç yüz on yedi bin yüz seksen sekiz takipçisi bulunuyor ve aynı zamanda bugüne kadar YouTube'a doksan üç video yüklemiş. Video sayısına göre abone sayısı gerçekten muhteşem. Cansu Akın'ın Instagram'da ise üç yüz elli dört bin takipçisi bulunuyor. Listemizin altıncı sırasında sizlerin seçtiği Türkiye'nin en güzel altıncı YouTuber'ı. Toplamda beş yüz elli iki oy ve sizlerden gelen oyun yüzde on sekiz nokta on sekizini alarak Türkiye'nin en güzel altıncı YouTuber'ı Duygu Özalsan seçildi. Duygu Özaslan'ın şu anda YouTube'da altı yüz altmış bir bin iki abonesi bulunuyor ve bugüne kadar toplamda üç yüz on altı video yüklemiş. Duygu Özaslan'ın Instagram'da ise toplamda beş yüz yirmi dört bin takipçisi bulunuyor. Listemizin beşinci sırasında ise Türkiye'nin en güzel beşinci YouTube kanalı ise yedi yüz kırk altı oy ve sizlerden gelen toplam oyun yüzde yirmi dört nokta sekizini alarak Selen Teksöz Türkiye'nin en güzel beşinci YouTube kanalı seçildi. Selen Teksöz'ün ise şu anda YouTube'da iki yüz yetmiş altı bin iki yüz on yedi abonesi bulunuyor ve bugüne kadar toplamda seksen bir video yüklemiş. Listemizin dördüncü sırasında sizlerden gelen oylarla Türkiye'nin en güzel dördüncü YouTube kanalı seçilen isim yedi yüz elli dört oy ve sizlerden gelen toplam oyun yüzde yirmi beşini alarak Polina Chursanova oldu. Chursanova oldu. Çok cahilim ya, okuyamıyorum bu ismi hala. Polina Chursanova'nın şu anda YouTube'da ise üç yüz on sekiz bin yüz kırk üç abonesi bulunuyor ve bugüne kadar toplamda doksan yedi video yüklemiş. Polina Chursanova'nın ise şu anda Instagram'da yüz yetmiş sekiz bin takipçisi bulunuyor. Şimdi geldik ilk üçe. Sizlerin oyuyla Türkiye'nin en güzel seçilen ilk üç YouTuber'ını öğrenmeye geldi. Listemizin üçüncü sırasında sekiz yüz seksen oy ve sizlerden gelen toplam oyun yüzde yirmi dokuz nokta ikisini alarak Türkiye'nin en güzel üçüncü YouTube kanalı seçilen isim Danla Bilic. Namı diğer Yalak Queen. Danla Bilic'in şu anda YouTube'da iki yüz seksen bin dört yüz otuz yedi abonesi bulunuyor ve bugüne kadar toplamda yirmi bir video yüklemiş. Bu video sayısıyla bu abone sayısı baktığımız zaman gerçekten bir rekor. Listedeki ilk iki ismin oy oranı ise diğer isimlere göre bayağı fazla, hatta açık ara fazla. Listemizin ikinci sırasında toplam bin iki yüz otuz beş oy alarak ve sizlerden gelen toplam oyun yüzde kırk birini alarak listemizin ikinci sırasında Türkiye'nin en güzel ikinci YouTube kanalı Duygu Köseoğlu seçildi. Duygu Köseoğlu'nun şu anda YouTube'da altı yüz on dört bin doksan bir abonesi bulunuyor ve bugüne kadar toplamda üç yüz seksen üç video yüklemiş. Duygu Köseoğlu'nun şu anda Instagram'da ise toplamda yüz doksan yedi bin takipçisi bulunuyor. Listemizin birinci sırasında ise Türkiye'nin en güzel birinci YouTube kanalı, sizlerin oylarıyla Türkiye'nin en güzel birinci YouTube kanalı seçilen isim toplamda bin iki yüz yetmiş iki oy aldı ve sizlerden gelen oyun toplamda yüzde kırk iki nokta ikisine sahip oldu ve bu isim Meryem Can. Sizlerden gelen oyla Meryem Can iki bin on yedinin Türkiye'nin en güzel YouTuber'ı seçilmiş oldu. Meryem Can'ın şu anda YouTube'da bir milyon yüz yirmi dokuz bin beş yüz yetmiş dört takipçisi bulunuyor ve bugüne kadar toplamda YouTube'a yüz kırk iki video yüklemiş. Bir bakıma baktığımız zaman aslında bu da bir rekor. yüz kırk iki videoyla bu abone sayısına sahip olmak gerçekten mükemmel bir rakam. Meryem Can ise şu anda Instagram'da beş yüz kırk dokuz bin takipçisi bulunuyor. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Geçen sene yaptığım on sekiz yaşından küçük Türkiye'nin en çok aboneye sahip on kız YouTube kanalı videosunu yenilemeyi düşünüyorum. Eğer istenirse bu videodan hemen sonra o video gelecek. Videolardan hızlıca haberdar olmak için abone ol butonunun yanında bulunan bildirim ziline basmayı unutmayın. Bu şekilde attığım her videoda sizin telefonunuza bir bildirim gelecek ve videodan anında haberdar olmuş olacaksınız. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı sakın unutmayın. Tekrardan beni izlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın, bay bay.